Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konum yapmaktan çok büyük keyif aldığım ve kliniğimde yaptığım en çok işlemlerden biri olan kepçe kulak. Kepçe kulak kimlere yapılır? Kepçe kulak nedir? Herkes ameliyat edilmeli midir? Bunlarla ilgili sorularınızı açıklamaya çalışacağım. Kepçe kulak, kulak kepçesinin aurikula dediğimiz kepçenin kafatasından biraz ayrık olmasıdır. Bunun ideal açısı yaklaşık on beş yirmi derecesi ise bu açının genişlemiş olması ve genellikle patolojisinde buradaki kepçe kulakta aurikuladaki kıvrımın olmamasıdır. Ama biz çok vaka yaptıkça, birçok hastayla karşılaştıkça gördük ki sadece antihelix'in yani kulak kepçesinin kıvrımının olmaması değil, kulağın arka tarafındaki kulağa iten kasların normalden fazla olması ve çok güçlü olması da yine kepçe kulak görünümü ne neden olmakta. Kepçe kulak cerrahisi ideal yaşı literatürde altı yaştır. Özellikle çocuğun bir kere kulak gelişiminin büyümesinin bitmesi nedeniyle hem de ilkokula başlaması sebebiyle akran zorbalığını yaşamaması açısından altı yaştan sonrayı öneriyoruz. Kepçe kulak cerrahisi on sekiz yaş altı yani çocuklarda genel anestezi altında yapılırken erişkinlerde klinik ortamda lokal anesteziyle gayet rahat tolere edilerek yapılmakta. Burada en etkili yöntem nedir? Yine sosyal medyada iple kulak asma, kepçe kulak cerrahisi, bütün bunların hiçbiri kepçe kulak cerrahisinin yerine geçemez. Çünkü biz cerrahlar yaptıkça görüyoruz ki aslında her kulakta başka bir teknik ve tekrar açılmaması için başka koruma yöntemleri yapmaktayız. Standart iplerle yapılan uygulamalarda e, tüm patolojileri çözemeyebiliriz. Aynı şekilde söylediğim gibi kulak lobülü de bazen kepçe kulağı e, düzelttikten sonra yukarıya doğru kalabilir mesela. Bunun örneklerini çoğaltabilirim. Burada yine cerrahi ile ilgili bilgi vermeden önce aklıma gelen diğer bir şeyi de paylaşmak istiyorum. Genellikle iki kulak birbirinden çok asimetrik, boyut olarak, şekil olarak çok asimetrik oluyor. O nedenle biz hiçbir zaman kepçe kulak cerrahisinde yüzde yüz aynı kulak şeklini verebiliriz diyemeyiz. Ama ne yapabiliriz? Aynı açıyla kulağa yaklaştırabiliriz. Onda da hastanın kafatasında da çok yoğun asimetri varsa e, maksimum düzeyde yakınlaştırmayı ve simetriyi sağlamak için uğraşırız. Peki kimler e, kepçe kulak açısından revizyona gider ya da zorludur ya da bu süreç nasıldır? Cerrahimiz yaklaşık bir bir buçuk saat sürmekte. Lokal anestezi altında yapılmakta ve akabinde yaklaşık dört gün pansumanlı kalıp sonrasında kepçe kulak bandajı dediğimiz aynı burunu nasıl alçıyla yeni şekline oturtuyorsak kepçe kulağın da yeni şekline forme olması, dikişlerin ve o dikişlerden sonra olacak kolajen bağının da güçlü olması açısından Kepçe kulak bandajıyla iki hafta gece gündüz, sonrasında da iki hafta gece yatarken uygulamayı ideal buluyoruz. Şimdi burada şunu da vurgulamak isterim. E, maalesef bazı hasta grubu ömür boyu açık kulaklarla dolaştığı için kulaklarını kafatasıyla bir bütün tamamen yapışık istiyorlar. Bu bir komplikasyondur. İdeal açısı beş on derece doğal bir görüntü açısından olması gerekmektedir. Ve biz bu evet yapıştırarak yapıyoruz, hafızalansın, bütün dikişler iyi tutsun, şeklini alsın diye ama birinci ayda doğal açıklığımızı görüyoruz. Yaklaşık beş on derece. Bu da kepçe kulak açıldı ya da tekrar revizyona ihtiyacı var anlamına asla gelmemelidir.